Anfaş fuarındayız. Artık dedik ki bir kahve molası verelim. Güzel bir firmaya geldik. Önce e, Ali Can Bey ile firmayı tanıyalım. Hangi firmalarımız var burada bir dinleyelim.
Firma olarak Hancıoğlu Kahve olarak 2023 yılında kurulduk. SaoPaulo, San Jose ve Tarihi Kadıköy Kahvesi olarak 3 tane markamız var şu anda. Şu anda operasyonlara devam ediyoruz Antalya bölgesinde ve Türkiye'nin 81 ilinde.
Yeni bir firmasınız. Bir yıllık taze bir firma. 3-4 markanız var. İyi yoldasınız. Güzel lezzetli kahveleriniz var. Hedefiniz nedir?
Ya biz aslında bir yıllık sadece kavrulmuş tarafında bir yıllık. Daha öncesinde işin mutfağında bulunduk. Çiğ ithalatçısıydık. Biz çiğ kahve ithalatçısıydık. Hala çiğ kahve ithalatımız devam ediyor. Aynı anda da kavrulmuş operasyonuna başladık bir yıldır hemen hemen. Markalar oluşturduk. Daha da marka oluşturmayı planlıyoruz. Hedeflerimiz.
Güzel bir yoldasınız. Tebrik ediyoruz o zaman.
Teşekkür ederim.
Ee, firmanın genel müdürü Yunus Bey ile de şöyle bir sohbet edelim.
Merhabalar. Merhabalar.
Şimdi Yunus Bey, taze bir firma.
Evet.
Bir yıldır siz var mısınız yine bu firmada?
Tabii biz yola beraber çıktık. Dediğimiz gibi çiğ tarafla çıktık. Yani çiğ kahveyi ülkeye getirmekle başladık tarladan. Markalarımızla destekleyerek güzel ürünler ortaya çıkardık. Bunların gerek tadımları, gerek kör tadımları, gerek yarışmaları, gerek de fuarda elimizden geleni yapmaktayız.
Tabii bir şampiyonla Atilla Narin'le berabersiniz bir de aynı zamanda.
Tabii yani burada e, üstadlar bizle beraber gurur duyuyoruz. E, biz de elimizden geleni yapıyoruz. Kaliteli ürün yapmak hedefimiz. Kaliteli ürün e, kaliteli bir şekilde devam etmek istiyoruz.
Şu anda açılmış şubeleriniz var mı?
Şu anda herhangi bir şube odaklı gitmiyoruz. Sadece üretim kapasitemizi arttırıyoruz. Yurt dışına siparişlerimiz var.
Hı hı.
Türkiye içinde, yurt içinde, yurt dışında. E bunların tedarikleriyle ilgileniyoruz. E, çünkü iyi hizmet vermek için biraz adım adım oluyor bazı şeyler. E, bir anda şubeleşmek şu anda bizim için uygun değil.
Kapasite ne kadar? Bir de kapasiteden bahsedelim.
Aylık 350 ton kavurma kapasitemiz var. 1 milyon 200 adet de e, paketleme kapasitemiz var. E, çok ciddi bir kapasite e, Türkiye'de. E, bunu e, %50'si zaten şu anda bizde aktif. Diğer %50'si private label fason üretimlerle dolduruyoruz.
Tebrik ediyoruz. Peki ileride hedeflerde şey var mı?
Teşekkür ediyorum.
Şubeleşmek var mı?
Var.
Sadece tedarik boyutuna mı kalacaksınız?
Şubeleşmede e, San Jose, San Paulo ürünlerimizde özellikle San Paulo ürünümüzde bir kafeleşme olacaktır. Bununla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz.
İnşallah ilerleyen zamanda kafelerde de biz de gelip tadım yapacağız.
İnşallah. Her zaman bekleriz.
Başarılar diliyoruz. İyi fuarlar.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.